Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Yanımda Baran bir de Tuna var. Bugün aylık oynarken bizi göreceksiniz arkadaşlar.
Bugün Aynen.
Bizi
Ee, bakalım aylıkta kim yenecek? Ee, arkadaşlar telefonun şarjı biraz az, net gözükmezse kusura bakmayın diyorum. Başlayalım arkadaşlar o zaman.
iki saniyede beğenmeyin.
Ben
Ee, yanlış bir davranış yaptıysak e, YouTube'da yorumlarınızı da yazabilirsiniz.
Yorumlar kısmında yazınız.
aynen. Zaten e,
Az sektirirsek yani kızmayın arkadaşlar. Çünkü biz o kadar fazla sektiremiyoruz.
bir de arkadaşlar çok çok beğenme bir de abone gelmezse ben, ben kanalımı kapatacağım.
Şey Mustafa'nın dediği haberi olsun.
Evet arkadaşlar, bu son videosu olabilir. O yüzden dikkatli seçin
Çok beğenmeyin.
İşte başlıyoruz sonum.
diyorum. Son ben demiştim ilk.
Tamam Mustafa ilk. İşte.
beş, dört, dört. Ay burama da iyiydi. Tamam beş.
Arkadaşlar Mustafa beş sektirdi, sıra bende. bir, iki, üç, dört.
beş, dört, dört.
Ben de dört sektirdim. üç.
beş sektim, kaleye geçiyorum.
İşte arkadaşlar Tuna kalede.
Başlatıyorum.
Bana ta taştan başlıyor.
Ver ver taç taç. Başlat.
Başlatmıştım.
Başlat.
Abi ben de.
Kafalı kafalı. Yerden tut. Oğlum orayı çekmiyor işte. De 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 de. De Mustafa.
Kanka hadi. Oo.
Beşlik.
beş arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beşlik yedi.
Tuna'ya beşlik attı.
İkiledim kanka.
Hayır hani böyle, böyle tutunca olmuyor.
Böyle, böyle tuttum, arkadan kaldı.
Hayır kanka bak, ilk burası değdi, sonra böyle yaptı, böyle yaptı.
Hayır.
Yemin ederim.
Hayır. Hayır oğlum.
Bak bak böyle yapıyor.
Tamam.
Değdi mi?
Oh. Kanka gol değil.
Arkadaşlar ikilik ikilik girmedi, direkten girdiği için
Gol değil, tam direkte.
Aynen.
olmuyor.
Gol değil oğlum. Tam direkte durdu.
Abi ön, ön atacaktım ya. Olmaz.
Arkadaşlar kameranın yerini değiştireceğim.
Aynen. Bir dur dur.
Arkadaşlar kameranın yerini değiştirdik.
Ortadan gol olabiliyor.
Oha be.
Ortadan gol olacak.
Oha. Boyumu açtı abi, geç kaleye.
Oo. Aynen boy, boydan geçmiyor.
Geçiyor.
Geçmiyor.
Geçmiyor.
Geçmiyor. Ama boyumu açtı, o gol değil.
Bir de arkadaşlar pardon.
Oh!
Yeniden söyle yeniden.
Merhaba arkadaşlar, ben benim adım Tuna.
Arkadaşlar benim boyum uzun olduğu için Tuna, Tuna şu an kalede değil. Ben şimdi kaleye geçiyorum. Benim boyum uzun olduğu için e, ben tutabilirim yani. O yüzden endişeniz olmasın.
Hadi bakalım. Kaç kullanayım mı?
Tamam.
Tamam.
Boy boy.
Değil.
Tuna el var.
Kanka çarptırma çarptırma dizinden.
Allah.
Daha değil be. Ver bana, ver ver ver. Değmedi.
Abi bu ya.
Vursaydım var ya.
Bir bakın.
Direkt direkt.
At. Vur. Oh! Değdim değdim. Oh, değil be.
Çizgi, çizgi.
Tam çizgide tuttu ya.
Tam da gol olacak ama gol olmadı arkadaşlar.
Uh. Kanka ben vurayım ya.
Abi ne yapıyorsun?
Ah taç. Mustafa kullan.
Oğlum baksana taşı da gösteriyor sanki.
Olsun ya, bir şey olmaz.
Taşı göstermiyor ki.
Taç. Yürü. Ver.
Şimdi gol olacak eminim. Demedim mi? Gol olacak demedim.
Bir yedim.
Kanka sen bana.
Arkadaşlar şu an birlik yedim.
Sen bana at. Ben sektirip vuracağım. Orada ver bana.
Evet. Aa o kadar açamıyor.
Nereye açılıyor?
O kadar açamıyor.
Aynen abi.
Oğlum lan buraya, buraya geçmiyoruz. Buraya geçmiyoruz.
Tamam.
Bana bana bana. Aa kendim atıyorum. Geç.
Kanka şöyle.
Bana ne be?
Kanka böyle vurayım derken top dışarı.
İşte arkadaşlar Tuna kaleci oldu yine. Mustafa hiç kaleye geçmiyor. Mustafa geç.
Eyvah.
Hayır aman böyle.
Aynen kapalıydı.
Ha doğru tamam.
Mustafa çık. Hayır.
Allah. Öyle bir şans yoktu.
Arkadaşlar şu an taçı çıkardım. Arkamda Mustafa var. Top almaya çalışıyoruz. Kötü bir yere gitti top çünkü. Onu almaya çalışıyoruz. Lan telefon düştü. Yukarıyı gösteriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir oyuncumuz eksik. Yaralandı, sakatlandı.
Mustafa. <laughs> Şu anda arka
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şu anda Mustafa arkadaşımız arkada şu an geliyor.
Mustafa kanka topu çok fena gitti. Baran abi kaledesin.
Biliyorum. Yine ben kaleye geçiyorum. Üzgünüm arkadaşlar.
Kullanayım mı tacı?
Yok yenemin götünü kullan.
O da durmaz durmaz.
Şu an kaleyi gösteriyor sadece. Yere yapıştı.
Yere yapıştı.
Oğlum oraya da koydum, sen çıktın oraya.
Tamam iyi işte ya. Tamam.
Bir de olmadı.
Oğlum ya güzel bir video çekeceğiz ya. At At onu.
Abi olmadı ya. Bir de olmuyor. <laughs>
Ver taç. Bak bak bak.
Taç.
Basketbol topu buradan bir diktim mi basket oldu.
Oğlum ben de yapıyorum.
Bu değdi.
Oğlum taç taç.
Nasıl sen kullan sana kullan.
Abi hani o ben de kullanmıyor öyle geçiyor.
Ben sana kullandım. Ben sana kullandım. Olsun.
Abi üç. Gol iki.
Oo.
Arkadaşlar sayılmıyor çünkü kaleciden girdi.
Oo.
Olsun bir gol.
Hayır sayılmıyor.
Gol gol.
Kaleciden girdiği için.
Topu elime almayayım çünkü bunu yapar.
Ha boş ver ya.
Arkadaşlar ben bir kere büyüklere karşı topu maç yapmıştım.
Vur ya.
Büyüklere karşı maç yaptım. Ee, beş sıfır hepsini yendim.
Yapıştır kanka.
Oo.
Kanka zıplasaydın tutardın.
Tam da yaşatamadım. Değmedim.
Kanka bana ver, ben vuracağım.
Abi top gitti valla.
Sekti.
<laughs> Abi dur. Ben vurdum. Arkadaşlar hemen durdurmayayım. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen topumu aldım. <laughs>
Kanka ya çok komik geldi ama.
Hadi başladık arkadaşlar.
Aynen. At.
Değmedim ha.
Değsene. Nereye sen at?
Oğlum var ya bununla fazla zıbanmayın ha. Acıtır.
Oo.
Ay giriyordu lan. Kanka ben vuracağım ha, unutma.
Tamam.
İleri aç.
Hadi hadi hadi. Ama. Hadi.
Hop. Geç.
Oo.
Geç oğlum. Yok lan gol gol.
Hayır. Aynen hep sana değdi çünkü.
Aynen.
O o o yerden başlarsın.
Sen kalecisin. O başta. Abi ver, ver bak gol atacağım bu defa.
O yerden.
Yemin ederim gol atacağım. Abi şöyle bir vuracaktım ya.
Geç.
Abi ön...
Mustafa hiç kaleye geçmiyor ama kardeşim.
Aynen babayım ben şu an. <laughs>
Mustafa sen bana kullan.
What does it chamber? Hadi lan. Oo kanka tam yerinde kamera koydum.
Oğlum dur oraya koyma.
Yok lan bir şey olmuyor sana.
Hadi kullan bana taç. Değsin mi?
Abi bir şey olmuyor ki yerden top.
Hadi hadi.
Aynen taş ver. Hadi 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 hadi. Gol. Bir. Birim birim baştan başa.
Arkadaşlar Tuna şu an bir. Oğlum dikkat edin telefona gelmesin.
Ve gol.
Abi, arkadaşlar bu da bir challenge gibi.
Bundan sonra ben
Top küçük olduğu için yetişemiyorsunuz.
Bağır bağır. Oğlum bundan sonra bağır.
Var var.
Arkadaşlar bu da bir challenge gibi, topa yetişemiyorsunuz. Abi benim abanmayın oğlum ya.
Fazla Abi.
Mustafa evlenmeden olmaz aşkım.
Mustafa ver Mustafa.
Gol.
Direkten girdi sayılmıyor.
Arkadaşlar go go go.
Arkadaşlar.
Gol attım. Gol.
Bir voley geliyor.
Bu iki tane ben bir.
Bir voley geliyor.
Abi top gidiyor. Ben de ben de.
Mustafa.
Benden girdi, benden girdi.
Hayır.
Benden girdi. Ben topa değdim. İnanmıyorsan gel gel gel.
Oğlum hayır.
Gel bak.
Bak.
Değdim.
O yoksa ben sıkarım. Sanki top kaybedeceksin Tuna.
Yo oğlum değdim topa ben. Topa değdikten sonra kaleye vurdu. Hayır. Tamam hadi ben kaleci.
Değil lan.
Abi ben bir şey olmaz. Ben atıyorum ha.
Tamam.
Oo! Abi kameraya gerçekten. Kameraya kameraya vurmaya çalışıyorum oğlum ben kamerayı.
Mustafa al o telefonu cebine koy.
Anne.
O top o telefona gelse ne olacak Mustafa?
Anne bir şey olmaz.
Al o telefonu. Al o telefonu çabuk.
Kanka atıyorum.
Bay bay arkadaşlar. Bu benim son video olabilir. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bye.